Bir ya.
Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Niye merhabalar?
Alparslan burcumu öğrenmeye çalışıyor bu arada şu an. Öğrenemiyor. Bilmiyor burcumu.
Biliyorum.
Ne söyle?
Kova.
Lan ne kovası?
Terazi. Yengeç.
Hayır. Çok... Bak şöyle. Neyse arkadaşlar, ben bir duyuru yapmak için yine açtım videoyu. Öyle boş boş oturuyorduk falan. Dedim ben neden bunun haberini Roblox oynuyoruz işte.
Boş boş oturmuyoruz. Yo, ben Roblox.
Ben neden bunun haberini vermedim?
Niye ben dedim?
Şimdi hani bir pijama partisi videosu attım ben.
Niye?
<laughs> Ben size çok güzeldi bence. Ben çok eğlendim.
<laughs> Eğlendi.
Eğlendim ben çok.
Pijama partisi mi yaptık biz?
Biz ne yaptık Alparslan? Şimdi en kısa zamanda ama Alparslan'ların da müsait olma bir zamanını bekliyorum.
Aa,
Ne zaman susacak mısın?
beklemiyorum ya.
Ne zaman müsait olurlarsa en kısa zamanda onlarda da kalma videosu geliyor.
Şey sana. Niye kısa zaman?
Lan niye şimdi senin
Niye kısa zaman ama?
kalma gelecek arkadaşlar. Görüşürüz.